Uçağımız uluslararası hava sahasında Suriye karasularının bir mil dışında, yani Suriye'den on üç mil uzakta isabet almıştır. Uçağımız isabet aldıktan sonra süratle irtifa ve hız kaybetmiş, rotasından çıkmış, Suriye karasuları içine sapma yaparak sekiz buçuk mile düşmüştür. Nihayetinde bulunduğunda da zaten bunu tespit ediyoruz. Uçağımıza yapılan saldırı öncesinde hiçbir uyarı yapılmamıştır. Şimdi bu parçalar çıkarıldıktan sonra bu bir füze vuruşu mudur yoksa bir uçak savar mıdır? Bunlar da daha net yapılacak incelemelerden sonra ortaya çıkacaktır. Her ülkenin hava sahası zaman zaman bu şekilde kısa süreli ihlal edilirken, bu son derece tabiiyken, gerekli uyarılar, gerekli tahammüller yerine getirilmeden uçağımıza, silahsız olan uçağımıza saldırılmıştır. Tekrar ediyorum. Bakınız, Suriye'nin son dönemlerde beş kez helikopterleri bizim hava sahamızı ihlal etmiştir. Ama biz uyarılarımızı yapmak suretiyle hava sahasının terkini sağlamıştır. Aynı şekilde Ruslar on beş uçaklı bir filoyla bizim Karadeniz'de hava sahamızı ihlal etmiştir. Uyarılar yapılmıştır. Bizim uçaklarımız Balıkesir'den, Merzifon'dan kalkmak suretiyle aynı şekilde onların hava sahamızı terk etmelerini sağlamıştır ve daha sonra da özür dilemişlerdir. Şimdi bütün bunlar bu şekilde yapılıyor. Hemen hava sahan ihlal edildi, anında vur. Bu tabii olağan bir şey, alışılmış bir şey değil. Hem Türkiye içinde kampanya yürütenlere, hem uluslararası kampanya yürütenlere açık açık söylüyorum. Uçağımıza on üç milde uluslararası hava sahasında hiçbir uyarı yapılmadan tamamen düşmanca, tamamen hasmane bir şekilde saldırı düzenlenmiştir. Bakın bu açıklamaları yirmi iki Haziran'dan bugüne kadar gerek şahsım, gerek Milli Savunma Bakanım, gerek Genelkurmay Başkanım, gerek Dışişleri Bakanım, diğer yetkili arkadaşlarımız defalarca izah ettiler. Bu gerçek delilleriyle ortaya kondu. Radar kayıtlarıyla, haritalarla uçağın seyrettiği rotayla ortaya konuldu. Ve siyasi partilerin genel başkanlarına grubu bulunan her üç genel başkanı davet ettik. Resmi konutumuzda yanımda Dışişleri Bakanım ve Silahlı Kuvvetler Genelkurmay ikinci Başkanımız yanımızda bulundu ve Hava Kuvvetleri Harekat Başkanı olan tüm generalimiz orada haritalar üzerinde kendilerine bütün sunumlar yapıldı ve sorunuz var mı? Bunlar da soruldu.
Sayın Kılıçdaroğlu ekibi sadece pilotlarımızın şehit olup olmadığını sordu. Bir iki tane de yine ufak soruları oldu. Sayın Bahçeli ile, aynı şekilde B D P Genel Başkanı ile onunla da görüşmelerimizi yaptık. Yanlarında gelen arkadaşlarıyla. Bütün bunlar yapılmışken bakıyorsunuz bizden ayrıldıktan sonra Sayın Kılıçdaroğlu hedef saptırmak suretiyle kamuyla paylaşılan şeyleri bizimle konuştular diyor. Ya insaf, zerre kadar sizde bir nezaket olsa kalkarsınız orada kamuyla paylaşılmayan ne varsa o soruyu sorarsınız. Dersiniz ki ben şu soruyu sordum, bunun cevabını alamadım. Öyle mi? Nezaket kuralları bunu gerektirir. Ama böyle bir soruyu da sormayacaksınız. Anlattığımızı dinleyecek. Ondan sonra ayrılıp gideceksiniz. Gittikten sonra kamuyla paylaşılan aynen bize anlatıldı diyeceksin. Ya biz seni oraya niye çağırdık? Niye çağırdık? Halkımız adına çağırdık. C H P'yi de öyle çağırdık. M H P'yi de B D P'yi de geldiniz, sizlerle konuştuk. Sorarsın kamuyla paylaşılmayan soruyu. Ha, cevabı verilmiyorsa o zaman da dersin ki şu soruyu sorduk ama cevabını alamadık. İşte şu C H P'nin genel başkanı böyle bir insan. Türkiye'de son derecede enteresan, son derece dikkat çekici ve son derece ibretlik bir kampanya yürütülüyor arkadaşlar. Sizlerin de bizi ekranları başında izleyen aziz milletimin de bu yürütülen kampanyaya özellikle dikkatlerini çekmek istiyorum. Bakın, Türkiye'ye karşı yaklaşımı, Türkiye'ye karşı art niyeti çok açık olan bir Amerikan gazetesi yayınladığı makaleyle uçağımızın Suriye karasularında vurulduğunu iddia etti. Bu iddiasına dayanak olarak da Pentagon'dan bir askeri yetkili demekle yetindi. Kayseri'den ben o gazeteye bir çağrı yaptım. Eğer dedim mertsen bu isim kimdir bunu açıkla. Açıklayamazsan namertsin dedim. Aynı şekilde ülkemizden de onun izinde yürüyenler var tabii. Onlara da aynı şeyi söyledim. Tabii böyle bir ismi veremiyorlar. Neden? Bu tür medyada mantık, anlayış hep budur.
Başbakan'a yakın çevreden aldığımız bilgilere göre veya AK Parti Genel Başkanı'na yakın çevreden aldığımız bilgilere göre. Ya nedir onlar? Söylesene isimlerini ver. Niye isimleri vermiyorsun? Niye? Karakter meselesi bu. Dürüst değiller. Yalan üzerine iş bina etmeye çalışırlar. Hep meslekleri budur. İstisnalarını katmıyorum ha. İstisnaları katmıyorum. Buradan geçinenleri ben söylüyorum. Bakın hadisenin bu boyutu önemli değil. Bu gazete bunu her zaman yaptı ve yapıyor. Çünkü daha önce de yaptı. Burada vahim olan Türkiye'den belli medya kuruluşlarının, belli yazarların, onlarla birlikte ana muhalefet partisi C H P'nin bu Amerikan gazetesinin borazanlığını yapıyor olmalarıdır. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin Genelkurmay Başkanlığı'na itibar etmiyorlar. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Savunma Bakanlığı'na itibar etmiyorlar. Dışişleri Bakanlığı'na itibar etmiyorlar. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı'na itibar etmiyorlar. Peki kime itibar ediyorlar? Amerika Birleşik Devletleri'nin tamamen uydurma haber yayınlayan bir gazetesine itibar ediyorlar. Yaptıkları bu. Sadece itibar etmekle kalmıyor. O gazetenin oy alanını her gün Türkiye aleyhine kullanmak gibi bir şenaatin de içine giriyorlar. Çok açık söylüyorum. Şu anda Türkiye'de bakınız Suriye'nin devlet güdümlü gazeteleri kadar Suriye rejimini savunan gazeteler ve yazarlar vardır. Şu anda düşürülen uçağımız konusunda Suriye'nin rejiminden çok daha fazla Suriye'yi savunan politikacılar ve partiler vardır. Beşar Esed düşürülen uçağımızla ilgili konuşma ihtiyacı hissetmiyor, biliyor musunuz? Zira Türkiye'de Kemal Kılıçdaroğlu zaten Esed adına yeterince konuşuyor. Böyle bir durum var. Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu yönetiminde bugün artık Baas Partisi'nin Türkiye sözcülüğünü aleni şekilde üstlenmiş durumda. Gayet güzel paslaşıyorlar. En kritik anda bile. Bakın burada tekrar söylüyorum. C H P Genel Başkanı düşürülen uçağımızla ilgili olarak milli bir duruş sergilememiştir. Bugün de milli bir duruş sergilemiyor. Bir yandan AK Parti'ye farklı ülkelerin politikalarını yürütmek gibi çok çirkin bir iftira atacaksın. Öbür yandan çıkacaksın kendi ülkenin gerçeklerine değil, Amerikan gazetesinin yalanlarına borazanlık yapacaksın. Amerikan gazetesi orada yaklaşan seçimlerde mevcut yönetimi sıkıştırmak için bu tür karalama kampanyaları yapıyor. Peki size ne oluyor arkadaş?
Siz neyin peşindesiniz? Siz bu senaryoda neden piyonsunuz? Neden borazanlık görevini üstleniyorsunuz? Değerli arkadaşlarım, biz çizilen ve uygulanmak istenen bu senaryonun farkındayız. Zira benzeri senaryoları, benzeri kampanyaları Türkiye ülkemizdeki temsilciler aracılığıyla geçmişte de uyguladılar ama hep bunlar defedildi. Türkiye'de kimi medya kuruluşlarının, kimi yazarların, C H P Genel Başkanı'nın bu senaryonun neresinde olduğunun da çok ama çok iyi farkında olması lazım. Biz farkındayız. Biz bu tür senaryoları geçmişte alt üst ettik. Bugün de yarın da alt üst etmeye devam edeceğiz. Hiç kimsenin Türkiye üzerinden bir defa değerli kardeşlerim nemalanmasına da bu şekilde asla müsaade etmeyiz. Türkiye üzerinde operasyon gerçekleştirmesine asla izin vermeyiz. Türkiye'de taşeronları olsa da hiç kimsenin Türkiye aleyhine senaryolarını uygulamasına fırsat vermeyiz. Milletimin de medyadan ve siyaset cephesinden özellikle kimin, kimin adına ve kimin ağzıyla konuştuğunu iyi görmesini, iyi değerlendirmesini rica ediyorum. C H P Genel Başkanı'nın saldırıya uğrayan uçağımızla ilgili tavrı, orada şehit olan pilotlarımızın hatırasını inciten bir tavırdır aslında. C H P Genel Başkanı'nın tavrı gayrimilli bir tavırdır. C H P Genel Başkanı'nın tavrı Türkiye düşmanlarına, Türkiye üzerine operasyon hayalleri kuran çevrelere cesaret veren bir tavırdır. Milletimin, özellikle de C H P'ye gönül vermiş kardeşlerimin, C H P Genel Başkanı'nın bu tavrını en güzel şekilde takdir edeceklerine inanıyorum. Bakın, C H P Genel Başkan Yardımcılarından bir tanesi tıpkı Genel Başkanı gibi on altı Avrupa Birliği ülkesinin bakanlarına bir mektup yazdı. Çok ilginç bu. Ne diyor biliyor musunuz? Ben bunun ekranları başında bizi izleyen milletimin çok iyi dinlemesini ve izlemesini istiyorum. Bunu milletimin çok iyi görmesini istiyorum. Teşkilatımın çok iyi görmesini istiyorum. Değerli arkadaşlar, on altı Avrupa Birliği Bakanı Türkiye hakkında bir ifade kullanıyor. Diyorlar ki, ilham verici bir örnek. Türkiye için bunu kullanıyorlar. Böyle bir tanımlama yapıyorlar. Bundan C H P çok rahatsız oluyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı <clears throat> bu bakanlara bir mektup yazıyor. Ve mealen şunu söylüyor.
Kardeşim diyor, Türkiye'yi övmeyin. Niye övüp duyuyorsunuz? Türkiye övülecek bir ülke değil. Türkiye ilham alınacak bir ülke değil. Türkiye örnek bir ülke değil diyor. Bu zat geçmişte de Dışişleri Bakanlığı yapmış bir zat. Yani bu aynı zamanda maalesef bakanlık içinde ne tür insanların olduğunu da gösteriyor. Şimdi Allah aşkına soruyorum, bu nasıl bir zihniyettir? Bu nasıl bir hazımsızlıktır? Bu nasıl bir siyaset tarzıdır? Bir yabancı çıkıyor, senin ülkeni övüyor ve sen bundan gurur duyacağın yerde rahatsız oluyorsun. Değerli arkadaşlarım, işte C H P budur. C H P zihniyeti budur. C H P'nin tarihi boyunca yaptığı işte sadece budur. Bunlar taş üstüne taş koymazlar. Taş üstüne taş koyanı da engellemek için ellerinden ne geliyorsa onu yaparlar. Bunlar kendi hırsları, kendi hesapları adına ülkelerini kötülemekten, karalamaktan bile çekinmezler. Hafta sonunda bu C H P bir başka önemli konuyu daha istismar etme gayretine girdi. Biliyorsunuz öğrenci seçme ve yerleştirme merkezi tarafından kamu personeli seçme sınavı yapıldı. Sınavın hemen ardından terör örgütüne yakınlığıyla bilinen bir sitede sahte bir soru kitapçığı yayınlandı. Amaç ne? K P S S gibi son derece hassas bir sınava gölge düşürmek. K P S S gibi milyonların umudu olan, geleceği olan bir sınavı terörize etmek. İnsanları en hassas yerlerinden vurmak. En hassas yerlerinden incitmek. Terör örgütü bunu yapıyor. Buna sahip çıkan kim oluyor? Yine C H P oluyor. Geçen yıl C H P Genel Başkanı'nın eline sahte bir mail tutuşturdular. Milyonlarca gencin hissiyatıyla oynattılar. Benim bakanıma kalktı o maille onu vurmaya çalıştı. Olmayan bir şey. Ya mail dediğin olay ne ki? Bunu yaparsın. Facebook'larda neler yapılıyor? Twitter'larda neler yapılıyor? Her şey yapılır. Ama teknolojinin bu sanal ve iftiralara çok müsait yapısıyla hareket eden bir Kılıçdaroğlu var karşımızda. Twitter Kılıçdaroğlu. Bunlarla hareket.
Onlar da olmasa çok fakir kalacak. Ve geçen yıl olanlardan ders almadı, bundan yüzü kızarmadı, mahcup olmadı. Bu yılda terör örgütünün bu eylemini yine C H P sahiplendi. Terör örgütüyle birlikte insanların hissiyatını istismara kalkıştı. Değerli arkadaşlarım, K P S S son derece başarılı, temiz, sorunsuz şekilde gerçekleştirilmiştir. K P S S bu sınava gölge düşürmek isteyenlerin oyunu anında deşifre edilmiştir. Örgütlü olarak K P S S'de usulsüzlük girişiminde bulunanlar emniyet güçlerimiz tarafından tespit edilmiş, gözaltına alınmış ve şu an itibariyle zannediyorum on dokuz tanesi de tutuklanmıştır. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Terör örgütünün onlarla birlikte B D P ve C H P'nin istismar girişimlerine hiç kimse aldanmasın. Biz bu oyunları bozmaya devam edeceğiz. Biz bu maskeleri düşürmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti grubunun yoğun gayretleri, özverili çalışmaları neticesinde hayati nitelikte önemli yasaları çıkararak geçtiğimiz hafta tatile girdi. Buradan tüm milletvekillerimize gece gündüz demeden emek verdikleri her türlü tahrike, kimi zaman saldırıya göğüs gererek, karşı durarak fedakarca meclisi çalıştırdıkları için ülkem ve milletim adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Meclis tatile girmeden hemen önce üçüncü yargı paketi olarak bilinen bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair tasarı da yasalaştı. Bu paket ile yasalarımızda ve yargıda özgürlükleri genişleten ve daha da güçlendiren önemli adımlar attık. Üçüncü paketin neler getirdiğini çok kısa olarak bazı başlıklar üzerinden sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni kanunla icra ve iflas hukukunda bazı düzenlemeler yapıldı. İcra dairelerinde icra katipliği kadrosu oluşturularak çalışanların nitelik ve sayısı artırıldı. İcra dairelerinde çalışan personelin nakit parayla doğrudan teması kesildi. Haczedilebilecek ev eşyalarına sınırlama getirildi. Hacizli mal satışında elektronik ortamda ilan ve teklif imkanı getirildi. Üçüncü yargı paketiyle idari yargıda yine önemli düzenlemeler yaptık. Mahkemelerde karar alma sürecini bu yeni yasayla artık hızlandırıyoruz. Yürütmenin durdurulması müessesesini revize ettik. Bölge idare mahkemeleri ikiden fazla kurul halinde çalışacak şekilde düzenlendi.
Danıştay'ın ilk derece mahkemesi sıfatıyla baktığı dava sayısı azaltıldı. Aynı paketle ceza mevzuatını da değiştirdik. Mahkemelerin iş yükünü azaltacak yeni uygulamalar getirdik. Özel hayatın gizliliğini daha güçlü şekilde koruyacak tedbirler getirdik. İrtikap, rüşvet, yetkili olmadığı bir iş için yarar sağlama suçlarını yeniden düzenledik. Daha etkin, caydırıcı cezalar getirdik. Basın ve yayın özgürlüğünün genişletilmesi amacıyla soruşturmanın gizliliğini ihlal ve adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs suçlarını yeniden düzenledik. Tutuklama konusunda yaşanan sıkıntıların ve eleştirilerin azaltılması amacıyla tutukluluk yasağı sınırını iki yıla çıkardık. Üst sınırı iki yıldan fazla olmayan suçlarla ilgili tutuklama kararı verilemeyecek. Uygulayıcıların tutuklama konusunda daha özenli olmaları amacıyla tutuklama kararlarının gerekçelerinin daha somut olması şartını getirdik. Belli miktarın altındaki yargılama giderleri artık tahsil edilmeyecek. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz ellinci maddesine göre kurulan mahkemeler kapatıldı. Terörle Mücadele Kanunu'nun onuncu maddesinde yeni bir düzenleme yapıldı. Basit terör suçları ertelenebilecek ve adli para cezasına çevrilebilecek. İleriye yönelik yayın durdurma cezasını kaldırdık. Daha önce verilen birçok toplatma kararı bu yeni yasayla hükümsüz hale getirildi. Basın ve yayın yoluyla işlenen suçlara ilişkin dava ve cezaların ertelenmesini mümkün hale getirdik. Basın ve yayın yoluyla işlenen suçlarda dava açılabilmesi için öngörülen süreyi de uzattık. Bunlar üçüncü yargı paketiyle getirdiğimiz değişikliklerin sadece bazı önemli başlıkları. Tabii özellikle burada iki yüz elli ile alakalı olarak, yani özel yetkili mahkeme ile alakalı olarak maalesef yapılan yani dezenformasyonlar bizi ciddi manada üzmüştür. Yani ne yapıldığını, ne yapılacağını görmeden, bilmeden yürütmeyle ilgili, hükümetimizle ilgili yapılan kampanyalar gerçekten bizi çok üzmüştür. Ve bu yasayı getiren bizdik, üzerinde çalıştık, doğru yanlarını, yanlış yanlarını gördük ve bu adımı ülkemizin geleceği menfaati için attık.
Ve hayırlı olduğuna inandık. Ve tabii bu tür kampanyaları yürütenler de ne kadar yanlış yaptıklarını herhalde yasa çıktıktan sonra görmüş oldular. Çünkü onların düşündükleri, onların propagandasını yaptıkları gibi bir yasada çıkmadı. Bu değişikliklerle Türkiye'de özgürlüklerin önü açılıyor. Yargı bağımsızlığını, hızlı yargılama süreçlerini, adil yargıyı da daha da güçlendiriyoruz. Tutuklu olarak yargılanırken aday gösterilen ve seçilen milletvekilleriyle ilgili konu, değerli kardeşlerim, bir defa spekülasyona çok açık bir konu. Bu aslında yani tamamen yargının alanı olan bir konu. O konuda takdir şüphesiz ki yargınındır ve gerekli kararı verecek olanlar da mahkemelerdir. Biz bu konudaki görüşlerimizi daha önce kamuoyuyla çok paylaştık. Bir kısım davaları sulandırma, itibarsız hale getirme ve tutukluları aday gösterme olayı aslında muhalefetin ülkenin gündemine taşıdığı bir sorundur. Bile bile tutuklu şahıslar aday gösterilerek milletvekilliği cezaevlerinden adam kaçırma, davaları boşa çıkarma girişimine dönüştürülmek istenmiştir. Kim yaptı bunları? Muhalefet yaptı. Büyüğüyle küçüğüyle bunlar yaptı bunu. Ya siz arkadaş adam mı bulamadınız milletvekili yapmak için? Cezaevlerinin içine mi kaldı işiniz? Dışarıda hiç mi adayınız yoktu? Bunların siyaset anlayışı bu. Bak şimdi her şey ortaya daha da güzel çıkıyor. Kongrelerinde her şey daha güzel. Uygulamalarda daha güzel ortaya çıkıyor. Zihniyetlerin, zihniyetlerin bu ülkede nedenli yanlış çalıştıkları da çok açık, net ortada. Üçüncü yargı paketinde buna özel bir düzenleme yapılmadı. Şunu çok açık net söylüyorum. Biz ne C H P'nin, ne M H P'nin, ne B D P'nin tutuklu milletvekilleriyle ilgili parlamento çağrısına asla bugüne kadar evet demedik, yine evet demeyeceğiz. Bunun bilmesini isteriz. Çünkü biz demokrasiyi bu şekilde sulandırma gayreti içerisinde olanlarla aynı istikamette yürüyemeyiz.
Atılan adımlar tüm yargı sistemine yöneliktir. Bizim attığımız adımlar tüm tutuklu ve hükümlülere yöneliktir. Hiçbir kimseye veya hiçbir davaya yönelik bir adım atılmamıştır. Üçüncü yargı paketi etrafında yapılan spekülasyonların boş olduğu da herkes tarafından görülmüş oldu. Terörle ve darbeci anlayışla mücadeleyi akamete uğratacak, yürüyen davaları etkileyecek en ufak bir düzenlemeye gidilmemiştir. Bir kez daha yargı paketinin hayırlı sonuçlar getirmesini diliyorum. Değerli arkadaşlarım, teşkilatımızın çok değerli mensupları, İnşallah bu hafta sonu itibariyle ilk kongrelerimizi tamamlıyoruz. Cuma günü Van kongremizi yapacağız. Kongremizden önce bir müjde veriyorum sizlere. Iğdır Havaalanı'nı inşallah açacağız. O gün Iğdır'dayız. Bakın şöyle on on beş yıl öncesine gidin. Ya Iğdır'da havaalanı yapılacak diye sorsanız kim der ya Iğdır'da havaalanı açılacak? İşte buyurun, şimdi havaalanını açıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl Şırnak, Yüksekova buraları açacağız. Hakkari Havaalanı'nı açacağız. Ama tabii bundan en çok kimin rahatsız olduğunu biliyorsunuz. B D P. Çok rahatsız oluyor bunlardan. Niye? Çünkü o bölgelerde taş üstüne taş konsun istenmiyor. Çünkü konursa açıkları meydana çıkacak. Bunu biliyorlar. Çünkü onların oradaki benim Kürt vatandaşlarıma yönelik yaptıkları hayırlı bir iş yok. Öyle bir dertleri de yok. Onlar sadece Molotof kokteylini oya devşirmenin gayreti içerisinde olanlardır. Yaptıkları budur. Ama inanıyorum benim Kürt vatandaşım da bunların ne olduğunu er veya geç pazara çıkaracaktır. Cumartesi günü Kocaeli kongremizi yapacağız. Pazar günü Eskişehir İl Kongremizle bu süreç nihayete ermiş olacak. seksen bir vilayetimizin kongreleri böylece tamamlanmış olacak. Ardından büyük kongremiz için hazırlıklara başlayacak ve demokrasi şöleni şeklinde büyük kongremizi inşallah otuz Eylül Pazar günü Ankara Arena Spor Salonu'nda gerçekleştiriyoruz. İllerimizde benim de katıldığım kongrelerde yerel seçim hazırlıklarını başlattık. Büyük kongrenin ardından genel merkez olarak da yerel seçim için hazırlıkları başlatacak. İnşallah milletimize hizmet aşkıyla bu seçimleri de zaferle geride bırakacağız. Bu arada bugün genişletilmiş il başkanları toplantımızda bir katılım Törenini de gerçekleştiriyoruz. Kimse hiç yerinden şöyle oynamadan çeşitli partilerden dokuz belde ve bir ilçe olmak üzere toplam on belediye başkanı partimize bugün katılıyorlar. Kendilerine AK Parti çatısı altına hoş geldiniz diyorum. Genişletilmiş il başkanları toplantımızın basına açık bu bölümünü bitirirken bir kez daha yaklaşan Ramazan-ı Şerif'in ülkemiz, milletimiz, insanlık, demokrasimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Toplantımızın da hayırlar getirmesini diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.